Evet arkadaşlar, bugün üzücü bir şeydi arkadaşlar. Fehmi'nin bugün arabası öbür bölümde arabası çalındı arkadaşlar. Bugün de aramaya çıkacağız arkadaşlar. 35 like gelirse 9. bölüm gelecek arkadaşlar. Fehmi'yi bu hayatı seviyorsanız like atın arkadaşlar. 8. bölümde arabayı arayacağız. Hadi başlayalım. Alo.
Alo, ne yapıyorsun moruk?
Arabamı nereye koydun lan şerefsiz?
Moruk, sana konum göndereceğim.
Tamam.
Oraya gel çabuk. 10 dakikan var.
Neyle gelim, arabam var altımda.
Ararsın birini moruk.
Tamam. Ay, yüzüme kapattı. Ben de Osman abi arayayım. Alo.
Alo.
Osman abi.
He.
Kötü haberlerim var sana.
Ne oldu ya?
Benim arabayı çaldılar. Ben yatıyordum gün gece.
Hadi ya.
Şu sen de gel de beni al da araba aramaya çıkak bir ya.
Tamam.
Hadi bekliyorum.
Yakınım gelirim.
Tamam.
Geldim. Yakınım.
Osman abi hadi arabayı aramaya gidelim. Ya dün
Sen şu konumu bana bir göster.
konumu hemen gösteriyorum.
He, anladım.
Anladın?
Şey, çölün o tarafları. Şeyi gösteriyor mu?
Bir dakika ya. Çölün o taraflarda dedi bana. Ya ben dün dükkanı kapatmayı unutmuşum. Ay kapattım, kilitlemeyi unutmuşum. Yatıyordu. En son kapı açıldı. Arabamı bir baktım çalınmış. Ondan sonra beni şimdi adam aradı. Çabuk gel dedi. Arabanı dedi çabuk gel dedi. Bir şey soracak işte. Ne oldu işte, arabamı da kaçırdı işte. Nereye götürdüyse. İlk göz anımdı arabaya. İlk arabam oydu. İnşallah satmasın. Gidelim. Güzel ya arabada. He var. He gidelim de.
Şurada var. Konum geldi değil mi sana?
Biraz sağa dönelim.
Alo.
Alo. Ne haber moruk?
Efendim. İyiyim, neredesin sen? Ben çöle geldim. Ne taraftasın?
Kardeş, oraya attık diye sen niye oraya gidiyorsun?
Sen gel demedin mi? Bana konum da göndermemişsin.
Yanlış adres. Çabuk. Yarım yani bir dakika içinde şey, bir saat içinde şey gel.
Neye geleyim?
Attığım konuma gel.
Tamam hadi görüşürük.
Gel.
Osman abi.
Geldik.
Yanlış yola gelmişiz adam. Orası şeyci demiş. Şeye dedi.
Nereye dedi?
<laughs>
Bana konumu göster.
Şehire gel dedi.
Harbi salak kaçıyorsun. Oraya gitmiş olmasa. Neyse.
Okay. He.
Sen bana at numaradan işte. Tamam hadi gel devam edelim.
Tamam çık. Attım sana din. Ay yanlış şeye bindim ya. Ben o araba. Hadi gidelim. Lastiğin sıfır yatması gerek. Lastik sallanıyor. Lastik sallanıyor ha gidince. Hmm. Kaça satıyor? Hmm. Geldik mi ya? Hadi gidelim. Ben de şu bankadan bir para çekeyim ya.
Bir 104 dolar.
Şuradan ben bir para çekeyim geliyorum.
Ne parası kardeş?
He, para yoktu oraya kafa gitti benim.
Kafası.
Hadi sür hızlı sür ya, arabam yok ya. Ne dediğimi bilmiyorum. Hadi bas.
Burada da ne sis var ya.
He.
Geliyor.
Nerede bir arayayım? Alo.
Ne yapıyorsun moruk?
Daha yetişemedim. Daha yeni girdik şeye.
Son yarım saatim var moruk. Geldin geldin, yoksa arabanı hurdalıkta görürsün.
Tamam, hemen geliyorum ben. Osman abi birazcık bas ya. Ne korkaksın ya. Adam aradı.
550 550.
Şey, adam ne dedi biliyor musun? Şey dedi, yarım saat sonra gelmezsen arabanı hurdalıkta görün dedi. Adam deli ya. Ben yeni işçi aldım, tamam mı?
Bak
Tamam, şey işte sen dedin işçi arayayım dedim ben. Gittim bunu buldum, okulda çalışıyordu. Kaza yaptık işte diyor, ben seni <laughs> sövme başladı işte. Onun içinde çocuk da ayrıldı, benim arabayı çaldı en son. Arayayım mı? Yok, yanlış yere girdim. Bu tarafı mı gösteriyor? Şey tarafta olmasın, şu göbekte olmasın. He. Şuradan dön sağa. Yine sağa. Havaalanında olabilir belki. Sağ çek. Ha, burada. He. Evet. Tamam. Arayayım. Araba burada, kendisi yok. Tamam.
Allah razı olsun, <laughs> araba gitmiyor.
Belki sigortası bitmişti. Dur. Gitmiyor mu diyorum, ben bir bakayım.
Ya bak araba gitmiyor.
Sen görmüşsün mü?
Hmm.
Ben seni görmüyorum.
Efendim Osman abi.
Bekliyorum şöyle kapıyı çık çık çık. Bir parça bir kalsın. Hadi lan.
He, oldu mu? Tamam. Hmm.
Hadi lan.
Olur. Şu adamdan kurtulduk ya. Ha biri arıyor Osman abi. Alo.
Ne yapıyorsun lan? Moruk.
Arabayı buldum.
İyi. İçindeki notu da gördün mü? Bulur. İçindeki notu oku, bana ara.
Tamam. Tamam. Abi Osman abi. Araba içine not bırakmış, bulursan beni ara dedi. Tamam. İçeri sokayım, orada araştırın.
Sen şuraya çek. Tamam mı? Ben araştırmayı yapacağım.
Hı. Tamam abi şey.
Tamam mı?
Ezileceğim abi.
Şöyle bak. Bak şöyle şöyle. Şöyle koyacağım. Devam göremiyorum.
Abi yeni tıraş oldum, nasıl?
Şöyle ben bir bakayım. Şöyle bir koyayım. Anladın mı?
Efendim.
Yaptım bir tane bak.
Ne yazıyor abi?
Ne yazıyor biliyor musun?
Hı.
Arabayı bulmuşsun.
Evet.
Senin için çocuk oyuncağıydı.
Evet.
Olacaklar daha Başlıyor.
Evet.
Bu kadar.
Ara demişti, bir arayayım mı?
Abi.
Alo.
Alo moruk, buldun mu lan zarfı?
Evet buldum.
Hadi moruk. Gör, iyi günlerde.
Görüşürüz.
Tekrar görüşeceğiz seninle.
<clears throat> Niye beni böyle kışkırtıyorsun?
Kardeş sen benim arabama çarpmayacaktın.
Tamam gel yaptırayım.
Tamam 50 bin dolar vereceksen gelirim.
Yuh.
Arabam 50 bin dolar.
Bir tamir edek lastikleri sıfır takak 50 milyar oluyor işte <laughs> motorla.
Neyse hadi görüşürüz. Çıkız.
Yüzüme kapattı.
Neyse.
50 milyon dolar <laughs> verirsen seni bırakırım diyor. Ben de o kadar yok dedim.
Neyse bu arabaları satmaya koy.
Tamam.
Sat. Ben şimdi eğer şey yaparsan ben onları da satabilir miyim?
Tamam bir bunu satak ondan sonra bakarız.
Neyse hadi. Ben arabayı güzel bir topluya satarım.
Sus.